ERANGEL'DA adam çağırma taktiğini bulduk.
Şey bak bu böyle dönüyoruz ya.
Evet.
15. turda geliyor adam. Kaç oldu?
0, 1, 2, 3, 6, 7,
Kaç dedik? 15 mi?
8,
Tamam.
9. Peki 15 olursa ne olacak?
15 olursa adam gel. Adamı vuracağız.
Gelmezse atlayacağız. 11, 12, 13, 14, 15.
Evet. Aa geldi bak, gördün mü? Bak gördün.
Aha. Ölmedi.
Paraşüt geldi lan.
Paraşüt lan. Aha. Yunus abi sana çok kötü sıkıyorlar ha.
Şu ağaç.
Köpek herif. Direkt ölmek için mi geldi? İnsan yanında arkadaşlarını çağırır.
Awesome.
Evet.
Kaç milyar kişi?
Bir kişi gördüm ben.
Awesome.
Bir kişi daha var.
Evin orada değil mi?
Tamam, o da gitti. Görmeden vurdum lan. Adam ateş ediyor. Neredesin lan? Görmüyorum. O kayada mı? Heh.
Aha önümde. Vuruyorum.
Aa. Adam seni çekti lan.
Yukarıda teke tek alırsın abi. Ya o ağaç ya da taşın orada.
Ağaçta ama.
Gördün mü adamı sen?
Yok. Bak değil.
Ateş mi etti?
Evet orada.
Neyden gördün de?
Şey işaret çıktı ya. Ha bu tarafta bak şimdi de.